Merhaba sevgili hanımlar, sevgili beyler. Evet, yaklaşık 3-4 gün önce dedim ki sormak istediğiniz sorular varsa bana sorun. Bu videonun altına ben onları alacağım tek tek size özel bir kozmetolog gözüyle neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bu videoları izleyen ya da buna denk gelen kişiler de aslında aynı sorundan muzdariplerse hiç olmazsa uzman birinin ağzından kendilerine verilmiş bir öğüt bulacaklar. Yaklaşık 80 kişi, birçoğunu o video altında cevapladım ama 8 kişiyi seçtim ki 2 artı 2'si bunların ortak aynı hemen hemen soruları sormuş kişilerdi. Şimdi onları tek tek cevaplıyorum ve sonuncularına geldim. Kişileri tanımıyorum, yaşlarını bilmiyorum. Keşke soruyu sorarken ben doğru sorsaydım, deseydim ki yaşınızı, şu an ne kullandığınızı ve hangi soruna ait bilgi almak istediğinizi yazın deseydim ben de hatta <laughs> daha spesifik bir yönlendirme yapabilecektim. Efendim bu videoyu MissFortune ve Sanie iki hanımefendinin ortak noktası olarak cevaplıyorum. MissFortune demiş ki dudaktaki siyah noktalar neden olur, çözümleri nelerdir? Sanie de demiş ki derindeki siyah noktalardan nasıl kurtulabiliriz? Şimdi dudaktaki siyah noktalar deyince benim aklıma, ay saç geldi gözümün önüne. Dudaktaki siyah noktalar deyince benim aklıma şöyle bir şey geldi. Dudağın içindeki siyah lekeler. Değil mi? Dudaktaki, yani dudak kenarındaki dese yanlış bir şey anlatmamak için de dermatolog arkadaşıma da sordum. Eğer ki burası mukozadır. Eğer dudağınızda siyah lekeler varsa bu kozmetiğin alanı değil, bu tamamıyla dermatolojinin ve dermatoloğun alanı. Lütfen dermatologla görüşün. Mutlaka bir çözüm sunacaktır size. Sebebi bilindiği zaman o sebebin ortadan kaldırılması için eksilen neyse o takviye edilir. Belki de hiçbir özel yakma, çizme, çekme işlemine <laughs> falan maruz kalmadan kurtulabilirsiniz. Ama bahsettiğiniz dudak çizgisinin şu kenarında minik minik noktalar halinde çıkan, kabarık duran, ortası siyah noktacıklarsa bunun çok farklı sebepleri olabilir. Birincisi, dudaktan ilk önce bahsediyoruz. Sonra derin siyah noktalardan bahsedeceğim. Çok kötü kalite 1 liraya da dudak kalemi var. Bakın Çin'den alabilirsiniz. 1 liraya dudak kalemi.
3 liraya ruj bulabilirsiniz. Hangi boyayla, hangi kimyasal kullanılarak, hangi yağla üretildiğini bilmediğiniz bu şeyleri dudağınıza sürerek oradaki gözeneklerin içerisinde değişimlere sebep olabilirsiniz. Dudağınız parçalanabilir, kabuklanabilir, soyulabilir. Lütfen göz içi de mukozadır, ağız çok hassas yerler. 2 tane rujunuz olsun, 30 tane olacağını, kalitelisi ve içinde ne olduğunu bildiğiniz şeyler olsun. Arı bal mumu kullanmak yerine sentetik wax kullanarak da, hatta kendi onu icat ederek size çok ucuza kalemler iletebilirler. Ve bunlar gözenek içerisinde tıkaçlara sebep olabilir. Oradaki yağ salgısı zaman içerisinde birikecek. Dışarıdan da folikül oksijenle temas ettiği yerde okside olduğunda siyah noktalar oluşacak. Eğer bunlar daha küçükken temizlemezseniz, büyümeye izin verirseniz gözenek daha iri olacağından çıkardığınız zaman kalan iz de daha derin ve büyük kalacak. Onun için bir, kötü ruj, kötü kalem kullanmayın. 2, ağız çevresini her yemekten sonra lütfen temizleyin. Yani bu illa sabunlamak değil ama en azından bir ıslak mendille silebilirsiniz. Oradaki bazı ağzın içi bakteri dolu. Vücudumuzun her tarafı bakteri dolu. Oraların kirli kalmasına izin vermeyiniz. Nasıl temizleyeceğiz? Banyoda hepimiz buhar banyosu yapmış gibi düşünelim. Sıcak suyla yıkandığımız için gözenekler açılmış ya da yumuşamış oluyor. Banyodan çıktıktan sonra iki tırnağınızın üstüne bir kağıt peçete sararak önünüze büyüteçli aynayı koyun. O siyah noktayı sakın yukarıdan değil, aşağıdan bastırıp yukarı doğru küçük hareketlerle çıkarın. Çıkarma işlemi bittikten sonra soğuk suyla yıkayın bölgeyi ki daha büzüşsün, kapansın. Ve eğer incittiyseniz, evde antiseptik herhangi bir şey var mı bilmiyorum. İşte hani bazılarımız şu pandemi sebebiyle dolu böyle bakteri üremesine karşı şeyler buldum diyoruz ya. Lavanta yağı olabilir. Yani lavanta yağı evde her şeye karşı, böcek sokmasından tutun işte kaşıntıya kadar her şeye kullanabileceğiniz bir yağ. Bir parça lavanta yağını ısıtın ve o bölgeye sürün. Bunu düzenli yaptığınız zaman artık içerisi dolmayacak. Hatta dudak peelingi de kullanabilirsiniz. Dudak peelingi var olan siyah noktayı temizlemez. Ama düzenli kullandığınız zaman bir sonraki şuradaki çıkacak olanları engelleyecektir. Hiçbir şey bulamadınız. Bir kesme şekeri bala batırın. Dudak çevresine dairesel hareketlerle Eritin. Çok değil ama incitecek kadar değil. Sonra duruluyorsunuz. Gelelim çok derin olan siyah noktaların temizlenmesine. İnternette tir komedon denilen komedon temizlemeye yardımcı aletler var. Bunlar böyle bir metal uzun çubuk. Ucunda bir küçük noktacık delik var. Şöyle düşünün. Bir çay kaşığının ortasına yuvarlak bir delik açtığınızı düşünün. O çay kaşığını küçültün, küçültün, küçültün. Toplu iğne başı kadar yapın. İşte tir komedon öyle bir şey. Yine banyodan çıktıktan sonra o gözenekler açılmışken ve yumuşamışken tir komedonun ortasındaki deliği tam siyah noktanın üstüne denk getirip hafif bir basınç uyguladığınızda bütün o yağ birikintisini diyelim siyah noktası her tarafına eşit basınç uygulandığı için alttan yukarıya doğru gözenek içerisindeki bu siyah noktayı çıkarmış olacaksınız. Bunu evde yapmak ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü bir estetisyene gittiğiniz zaman ya da bir dermatoloğa gidip derin cilt bakımı yaptırdığınız zaman alacağınız hasarla sizin evde hiç bilmeden bunu uygularken vereceğiniz hasar aynı değil. Alt tabakaya fazla bastırdığınız zaman kılcal damarlarda kanama yapma ihtimaliniz var. Derinin alt tabakasında kanama olduğu zaman kılcal damarda minicik bir çatlama, dokulara yayılacak bu kandaki hemoglobin okside olacak ve orada kahverengi bir leke kalabilecek. Çok dikkatli yapılması gereken bir iş ama sakın yumuşatılmamış deride de bunu denemeye kalkışmayın. Zaten direkt enfekte edersiniz ve o zavallı siyah nokta bir sivilceye dönüşür. Diyeceklerim bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Doğrusu bir uzmana gidip derin cilt bakımı temizliği yaptırmaktır. Hoşça kalın.